Uf, arabam çarptı bana. Ben kime mi? Bu ne ya? Ah başım. Ben kimim? Çantamda bakayım çantam. Çantamı çaldılar. Çantam burada. Benim adım Hatice Zeynep Yıldırım. 10 yaşındayım. En sevilen kişi Elif Demirel. Elif Demirel kim ya? Elif Demirel kim? Bunu bile hatırlamıyorum. Bir dakika. Hatırladım. En son Elif'i kaçırmışlardı. Ben de onun peşinden geleceğim diye bana araba çarptı. Evet. Bu işte ah. Kafam. Hastaneye gitmeliyim. Nasıl gideceğim? Hastane yolunu unuttum. Evet. Buraya gireyim bari. Burada kalacak yer varmış. Verdiler bana. Oh kafam. Ah. Oha. Evet, kalacak yer var ama bu kadar da beklemiyordum. Neyse ben odaya gideyim. Reddeyim. Of ya. Burada resmen herkes var. Çıkın. Of. Burası benim odam artık. Sesler biraz geliyor ama sorun olmaz herhalde. Doğru. Bir hayal işte. Bir hayal işte. Hayır, bir hayal işte. Hayır. Hayır, sadece bir hayal. Hayır. Hayır. Hayır, bir hayal. <laughs> Elif ne yapıyorsun? Hayallere dalar. Elif ya. Elif gelsene kanka ya. Of. Ya çok teşekkürler. Seni çok seviyorum. İyi ki geldin. Elif iyi ki geldin.
Hayır, yok. Hayır, olamaz. Hayır, bu mümkün olamaz. Elif diye birisi yok. Kim ki, ben tanımıyorum. Hemen gidelim. Burası satılık olduğunu duymuşum. Dolandırıcı herkese satmış işte. Başım çok ağrıyor. Neyse. Bakalım dolu mu hala? Ha, tamam. Ben piyano çalmayı çok severim. Do, mi, sol, do, la, sol, fa, mi, do, mi, re, do, la, la, do, la, re, la, mi, la, fa, la, sol, la, fe, la, si, la, do, la, do, la, ki, la, go, si, go, mara, gu, da, ra, la, si, var. <laughs> Bu Elif'in söylediği şarkı bu. Do, re, mi, fa, lo, sa, do, re, mi, fa. Ne oluyor ya? Of, ne oluyor? Buradan çıkmalıyım. Kendime bir ev ayarlayacağım. Aa, bırakın. Ah, ne oluyor? Aa, bırakın beni. Ne oldu bana? Ayasını bantlamışlar. Her yerim yapış yapış. Bu adamlar Elif'e kaçıran adamlar olmasın. Benim acilen Antalya'ya git. Ama öncelikle buraya geçmemiz gerekiyor. O yüzden oturarak gideceğim. Kimse yok gibi görünüyor. Puf, çok rahat. Bu eve tekrar geleceğim. Ama bu ev benim olarak gelecek. O yüzden şu an burada çıkıyorum.
Kar fırtınası başlamış. Çok soğuk. Ah, ah. Her donuyorum. Hemen üstümü giyinmem. Giyindim. Şimdi çıkabilirim. Hemen çıkayım. Bir dakika. Hayır, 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 hayır. Neyse. Meydana gideyim. Geldim. Şimdi Antalya'nın uçağını bekleyeceğim. Geldi uçak. Hemen binmeliyim. Bak geliyor işte. Geliyor. Uçak var. Tamamdır efendim. Hemen binelim. Hah, bindim. Teşekkürler. Böyle efendim. Biz Antalya'ya gideceğiz. Hemen Antalya'ya gideyim şurada. Cevap. Gidiyoruz. Geldim. Ah, canavar. Çekilmem gerekiyor. Hemen. Donuyorum. Şöyle yapalım. Çıktık. Ne kışta parçam. Bu canavarı çekince başka dünyaya ışınlanıyoruz. O yüzden çektim. Çok soğuk. Ah. Of. Hu. U. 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 O ne öyle? Kurtlar geliyor. Acil durum. Hemen götürmeliyim. Birisi beni takip ediyor. Hayır, olamaz. Hayır.
Git buradan sapık. Ay sapık geliyor. Git. Git. Zaten Elif yok. Ben de uğraşamam. Git. Elif'i bulmam gerekiyor. Elif yoksa ben ne yapacağım? Neyse Elif'ciğim, ama sana bir şey demem gerekiyor. Lütfen bunu verdim ben sana. İki fotoğrafı. Yine fotoğrafı paylaşamadım. Kendime bakayım. Yok. Elif. Elif. Elif'in fotoğrafları. Elif. Elif'i kaçırmışlar. Elif Pepe. Ne? Elif. Bu benim en sevdiğim fotoğraf. Neyse şimdi gitmem gerekiyor. Yoksa videoda videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Elif'i bulacağım. Merak etmeyin.